Dostlar selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün size o kadar güzel, kısacık böyle bir tesbih, bir dua öğreteceğim inşallah. Unutkanlık rahatsızlığı olan kardeşlerimiz, aklında ezberinde tutamayan çocuklardan, okula giden yavrulardan tut, ta büyüklere kadar, yetişkinlere kadar, bazen böyle 50-60 yaşında abilerimizle, annelerimizle tanışıyorum. Diyor ki Hüseyin hocam ben elif ba öğrenmeye karar verdim. Ben diyor Kur'an öğrenmeye karar verdim. Allah Allah, çok güzel. Ama diyor ya şu elif ba'yı bile aklımda tutamıyorum. Harfleri falan ezberledim ama o tutturmaları, işte birleştirmeleri falan çabuk unutuyorum diyor. Böyle kardeşlerimiz varsa gün içerisinde anahtarı nereye koydum, telefonu nereye koydum, gözlük böyle, <laughs> gözlüğü böyle kaldırmış bir tık alnına doğru, tamam mı şöyle. Gözlüğün nereye koyduğunu unutuyor, takkesini nereye koyduğunu unutuyor, İlacımı içtim mi içmedim mi falan onu unutuyor. Bu tarz kardeşlerim varsa dikkat. Bozulmuş işler varsa, ya hocam biz bir işe giriştik, onu da elimize yüzümüze bulaştırdık, nasıl toparlayacağımızı da bilemiyoruz diyenler varsa, psikolojik sıkıntılar, manevi anlamda problemleri olanlar varsa, çok böyle korkunç rüyalar görüyorum diyenler varsa arkadaşlar size dikkat, dikkat, dikkat diyorum. Harika bir isim öğretiyorum Esmaül Hüsna'dan. Bu ismi bir tesbih gibi böyle günlük sayılarını vereceğim, zamanlarını söyleyeceğim. Ondan sonra nasıl okuyacağımızı söyleyeceğim. Siz de buna göre okuyup inşallah Rahman istifade edeceksiniz. Şart ne? İnanarak, temiz bir itikat üzere tam bir ihlasla okursanız Allah'ın izniyle istifade edersiniz. Tamam mı? Bakın Allahu Teala'nın mübarek esmasından bir tanesi El-Mu'id esması. Ya Mu'id ya Allah, Ya Mu'id ya Allah, Ya Mu'id ya Allah esması. El-Mu'id, canlı varlıkları öldükten sonra tekrar dirilten, tekrar yaratan, canlarını tekrar iade eden, yaratılmışları yok ettikten sonra bir daha var eden, anladın mı? Mahlukatı maddesiz, örneksiz yaratan anlamında El-Mu'id esması. El-Mu'id esmasını mesela El-Mubdi dersini öğretmiştim geçenlerde size. El-Mubdi zikri. El-Mubdi'u ya Allah. Şimdi bunu mesela ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Mubdi'u ya Mu'id şeklinde zikretmenin faziletinden bahsetmiştim size Mubdi esmasını öğrenirken. Bugün mevzu bahis Mu'id olunca belki o videoyu izlemeyenler vardır. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar.
Her gün 181 tane Ya Mubdi'u Ya Mu'id, Ya Mubdi'u Ya Mu'id, Ya Mubdi'u Ya Mu'id deyip en son 181'den sonra Celle Celaluhu derse ve bunu mesela hu deyip bir suya okuyabilir. Eğer başkasının niyetini okuyorsa o suyu içirir ona veya kendi adına okuduysa efendim Ya Mubdi'u Ya Mu'id, Ya Mubdi'u Ya Mu'id hu deyip böyle vücudunu bir sıvazlasa, onun diyor unutkanlık hastalığı çekiyorsa eğer Allah'ın izniyle bundan kurtulur gider. Allah Teala şifa verir ona. Bir rahatsızlıktır haddi zatında. Ya Mu'id esmasını 5 vakit namazın peşine, sabah öğlen ikindi akşam yatsı. Böyle bir dakika iki dakika Ya Mu'id ya Allah, Ya Mu'id ya Allah, Ya Mu'id. Kendinize bir iki dakika ayırın. Bu esmayı okuyun. Allah'ın izniyle bozulmuş işler en kısa zamanda düzelir. Bir türlü netice alamadığın, istediğin şekilde sonuçlandıramadığın bir işin varsa, bozulan bir işin varsa, düzeltmek istiyorsan, tamir etmek istiyorsan bu esmaya devam et 5 vakit namazdan sonra. Kalbi, ruhi, psikolojik, manevi sıkıntılar, korkunç rüyalar, karamsarlıklar, kararsızlıklar, ondan sonra isteksizlikler, sebatsızlıklar, korku, evham, vesvese, takıntı, öfke kontrol edememe, aileye, eşlere veya kendi iş hayatına, ibadet hayatına sirayet eden, etki eden psikolojik problemler varsa Ya Mu'id, Ya Allah esmasına sarılın. Abicim çok güzel istifade edersiniz. Ya Mubdi'u Ya Mu'id ile beraber okursanız özellikle zihnimizin, zekamızın, ezber kabiliyetimizin artması anlamında, ondan sonra hafıza canlılığı anlamında, unuttuğunu da kolay hatırlama anlamında muazzam bir yetenek, bir kabiliyet, o yetinizin geliştiğini fark edersiniz. Mesela 124 defa her gün Ya Mu'id Ya Allah, Ya Mu'id Ya Allah, bunu okumaya devam edenler gaflet hastalığı varsa namaz, abdest, ibadet, kulluk diyorsun ki ya namaz kıl, Kur'an oku falan, sohbet dinle. Ya sonra yaparım, sonra yaparım, sonra yaparım. Gaflet var. Gaflet var, tembellik var ve günahlara giriyor. Ahireti unutuyor. Hesabı unutuyor. Ya Mu'id esmasını zikretmek insana ya ölüm var, ahiret var, hesap var, kitap var, bunu hatırlatır. Gaflet ile yaşamaktan da kurtarır Allah'ın izniyle. Tamam mı? Ya Mu'id esmasına devam eden kimsenin kaybettiği şeyler bir gün mutlaka kendisine geri gelir. Bozulmuş işler Allah'ın izniyle düzelir. Ya Mu'id esmasına devam edenin konuştuğu, görüştüğü, Sosyal hayatında arkadaşlar, kankiler, dostlar, iş arkadaşları, komşular, arkadaşlar, okul arkadaşı falan filan. Kimse irtibatta olduğu, günlük hayatında, diyalog içerisinde olduğu insanlar hep böyle darda kaldığını diyor. Onlar yardımına yetişir ve bu esmayı okuyanın sözü itibar görür. Sevilen, hürmet edilen, kıymet gösterilen bir insan olur. Anladın mı? Çok önemli. Ya Mu'id esmasına inşallah devam edelim. İşlerinde bir aksilik yaşıyorsun. Bak oku işte. Söylüyorum sana. Hocam kalbim çok daralıyor. İçim çok sıkılıyor. Hep böyle kötü bir şey olacakmış gibi bir ruh hali var bende diyorsun ya, oku. Allah'ın izniyle bu esmaya devam eden kişiler çok güzel bir şekilde istifade ederler, faydasını görürler. Ya Mubdi'u, Ya Mu'id esması. Bunlar çok güzel isimler. Allah Teala'nın 99 ismi var. İster Allah deyin, ister Rahman deyin. Bütün güzel isimler Allah'ındır diyor ya. İşte o onlardan bir tanesi. Baksana ne kadar güzel faziletleri var ya. Sayıyla okuyabiliyorsan adetli, sayısız yani adet takip edemiyorsan çalışıyorsun, direksiyon başındasın falan. Oku abicim, sayısız oku ya. Melekler sayar, merak etme yani. Sabah namazından, yatsı namazından sonra özellikle sabah yatsı, hani gün içinde okuyamıyorsan sabah ve yatsı namazlarının peşine 124 defa 124 defa okuyanın işi yoluna girer Allah'ın izniyle. Kardeşler, bu dersleri faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'da beni bulun. Hüseyin Duru Resmi, sonunda 2 i harfiyle sayfa bize ait. Orada da duaları paylaşıyoruz. İnşallah takipte kalın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni bir sohbette, yeni bir derste yine görüşmek üzere. İnşallah Rabbimin selamı üzerinize olsun. Can kardeşlerim.